Beş sene önce geldim. Evet. Geldiği zaman hiçbir şey ben bilmiyordum. Sadece merhaba, ne kadar bu kadar <laughs> dedi. Ve okula girdim. Biraz yavaş yavaş öğrendim. Ay, e, çok insanlar cana yakın. İşte e, ve mesela bir yere gittiği zaman hemen çay içer misin? Yemek yer misin falan sorduğu için ben çok şaşırdım önce. Japonya'da böyle yok. Aa, saygı biraz benziyor, saygı göstermek. İşte ailem çok e, önemli. Hmm, evet. Ben ilk defa oynadığım için hiçbir şey sette ne olacağını bilemiyordum. Ama e, baştan beri e, Furkan bana çok güzel öğretti. İşte böyle olunca böyle yap. <laughs> De anlamadığı, <laughs> anlamadığı şeyleri çekimi bana hep sorabilirsin.
Rahat ol lütfen, ben yokmuşum gibi. Ya.
E, çok yardımcı oldu.
Ee, aslında tahmin ettiğimin çok da üzerinde bir enerjimiz oldu aslında Megumi ile. Bu kadar, yani nasıl anlaşacağımızı tabii çok kestiremiyorsun. Ee, başka bir ülkeden, başka kültürden bir oyuncu arkadaşım var, daha doğrusu partnerim var. İster istemez nasıl olacağını bir kestiremiyorsun yani kafanda bir sürü soru işareti. Ama gün geçtikçe o samimiyetini ve disiplinini, gerçekten çok disiplinli bu arada Megumi. Öğrenmeye çok açık, almaya çok açık. Ee, hiçbir zaman ben biliyorum demiyor. O yüzden çok rahat anlaşabildik. Çok dinliyor, çok anlıyor, çok e, gözlemliyor. Bence o yüzden çok başka bir e, ikili oldu. Yani benim hissettiğim çok duygulu, çok özenli, çok e, daha samimi bir ikili olduğunu düşünüyorum ben. Hem yani bir tarafta Türk, bir tarafta Japon, o ikisinin e, sentezi de olmuş oluyor yani. Çünkü baktığı zaman kültürler de sahiden çok farklı. Ben ondan bir şey öğreniyorum, o benden bir şey öğreniyor. Sahne aralarında konuşuyoruz. Ee, ve samimi de olduk. Bence enerjimiz seyirciye yansıyacak diye düşünüyorum. Heyecanlıyım tabii. Başka bir ülkede vizyona giriyor olması, daha önce yurt dışında çok e, bir önceki filmimle alakalı, sinema e, filmimle alakalı gala e, organizasyonlarına gittim. Ama tabii orada vizyona girecek olması, orada bir gala olacak olması Japonya'da çok e, enteresan olacak benim için. Yani yine farklı bir deneyim.
Japonya hiç aklımda olan bir yerde değil işin açığı. Yani hani bir sinema filmi yaptığım zaman evet Avrupa'yı da gezdim, Balkanları da gezdim falan. Ama hiç aklımda olmayan bir yerdi ve e, onların, yani daha doğrusu o insanların Megumi'den kaynaklı ne kadar aslında değer vereceğine, e, bu, bu filme, sanata e, ve insanlığa, ya daha doğrusu bu saygı çerçevesinde diyordu ya insanlarla ilgili, onlar çok saygılı bir millet. O yüzden daha fazla istedim. Yani bunu biliyor olsaydım, konuşmasaydım hiç Megumi ile, ya benim için ne kadar önemli olurdu bilmiyorum ama düşündükçe, dinledikçe, o insanları biraz tanı- tanımaya başladıkça çok daha kıymetli oldu. O yüzden ba- ayrı bir heyecanım var yani oraya gideceğim için.
Hmm, çok duygusal. Aile, hmm, sevgi. Japonlar çok bunlar etkilenecek. Kesinlikle beğenecekler.
Öyle mi?
Evet.
Aşkı için her şeyi yapan bir adam olacak. Aşkın her türlü rengini görecek seyirci. Ee, bir yandan baba kız hikayesi izleyecek. Bizde de baba kız çok önemlidir aslında biliyorsun. Yani e, baba kızın, hani babanın kızına duyduğu o sevgi, e, seyircinin gözünde o duygusallık, kızın gözünde sevgisizlik, hepsi bir harman olacak ve çok başka duygular yaşatacağını düşünüyorum. Bizi, hem bizim seyircimize e, öğrendikten sonra Japonya'da da ailenin önemini öğrendikten sonra orası için de aynı şekilde e, çok dramatik, çok duygusal sahneler var. Aşk dolu sahneler de var. Sonuçta yaşadığın duygu kime olduğu önemli değil. Yani hangi milletten olduğu, işte dininin ne olduğu, e, ırkının ne olduğunun çok bir önemi yok. Burada seyirci bunu da görecek. Gerçekten sadece hani gönülden hissettiğin duygunun peşinden gitmenin ne demek olduğunu da görecek. Geri kalan diğer parametrelerin her şey, hepsinin aslında e, yalan olduğunu görecek. Çünkü e, laf anlatamazsın aşka. Seyirci bunu da izleyecek. Evet.
<laughs> Evet, onlar çok hoş, hoşlanacak. İşte sakallı Japon erkekleri çok çıkmıyor. O yüzden sakallı seviyorlar. Ya kesinlikle Japonlar şey, uzun boyu, sakallı, yakışıklı, e, uzun saçlı. Evet, beğeniyorlar. O yüzden Japonya'da ünlü olacak. Evet, kesinlikle.
Valla ben de şöyle söyleyebilirim. Ee, uzun boylu, sakallı, renkli gözlüyüm. <laughs> Ya şaka bir yana.
Yani çok güzel bir tecrübe olacak benim için. Daha doğrusu oluyor yani şu an. Halihazırda. Ee, benim ilk defa bir partnerim başka bir ülkeden. Bunu da de- deneyimlemiş oluyorum. Ee, onların disiplinini de görmüş oldum. Ee, bakış açılarını da görmüş oluyorum. Ee, insanlığını da görmüş oluyorum. Çok ayrı bir tecrübe. Film içinde çok beni şaşırtan, hakikaten şaşırtan, seyirciyi de şaşırtacağını düşündüğüm, hikayesine belli bir süre sonra e, çok daha adapte olabildiğim ve bambaşka bir kafamda hikayeyi bambaşka bir tarafa evrilttiğim bir e, senaryonun içerisinde buldum kendimi. Seyircinin de bunu yaşaması en büyük tabii ki temennimizdir. Bizim samimiyetimiz, sıcaklığımız oraya geçtiği sürece bunu hissedecekler. Umarım düşündüğümüz gibi olur.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Şuraya koyalım onu. Hediyelerimiz var değil mi? Çocuklar var. Kim veriyordu?
Bunlar altına
Hep melodoma var mı?
Ha, demin söylediğim gibi Zafer o tabloyu asla satmaz. Benim çok işim var.
Sen böyle şuraya çök.
İşim var.
Aha, düşünceli düşünceli otur oraya, tamam mı? Veya buraya otur. Şu senaryoları alalım. Böyle bir sahne işte. Ya da orada böyle, böyle kalır. Gel.
Buyurun mikrofonları bağlayalım.
Ee, şey, sen de, sen buradasın değil mi? Neresi abi? Ha, tamam.
Ben neredeyim? Burada mı?
Çıkıyor mu? Çık abi. Şu ışığı biraz dolduralım abi gözün içine. Şuradan da bir sarı strobun.
Şahanesin. Şahanesin. Korkma. Korkma, tamam mı? Yanındayım ben. Zaten hep yanındaydım.
Biraz soldan da göreyim. Bırakın bir daha verelim.
Çözemediğim çok şey var.
Dur bir oğlum daha sarı.
Şey zaten bizim genel planımız.
Tamam.
Hocam o duygu için soruyor.
Tamam.
Hani ben gördüm arabada konuştun
Tamam. Tamam. Şimdi laf yok. Ağzını açtın. Şimdi burada çok güzel balonlar var. Ben onu gözünüzden alanları çektim zaten.
Tamam.
Tamam, kapatıyorsun. Gumi de öyle hayran hayran çıkıyor. Hafif tebessüm. Bu, bu kadar çekiyorum. Onun bir slow'ları var.
Tamam.
Tamam mı? Laf sonra. Laf sonra zaten ayrıca çekeceğim. İlk
Söyle gülüm.
Çözemediği çok şey var. Ne oldu bana? Ne oldu bana? Beni babama götür. Babama götür.
Tamam. Tamam. Hadi gel.
Kalk.
Bunun da işim yok diyor.
Emre, indir, indir. Ali.
Drone kapatsana dostum. İndiriyorum. Bir kayda.
Nasıl? Ne kim yapacak?
Koy. İndir. Koy. Daha yavaş koyalım. Daha yavaş. Koy. Güzel. Kalk.